Alabilirsiniz. Belki alırsınız. Şöyle hasara bakar mısınız? Gerçekten hileyi açmışız yine. Şöyle yapsam. Yine mi sen? Bak. <laughs> Şöyle. Hello. Çok iyi. <laughs> Oğlum kardeşim ne olursa olsun. Şöyle yine muhteşem bir hasle. Hop hop. Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün Fanny oynuyoruz sıralı modda. Fanny 5 eldir alamadım ve 6. eldeyim şu anda. Banlanıyor ya da karşı alıyor. İlk pikten aldım 6. el ama karşısı 3-4 tane ADC aldılar. Ya o zaman size şöyle bir teklifim var kardeşlerim. Çünkü 2-3 elde atsam yine Fanny gelmeyecek biliyorum. Gelmiyor çünkü ve Fanny kanalıyız, o yüzden Fanny çekmemiz lazım. Şöyle bir teklifim var. Full hasar çıkalım, tamam mı? Bunların üstünde deney yapalım rakibin üstünde. Ve biraz bol halat atayım sizler için, böyle biraz şova dönüştürelim işi. Hani eğlenmemize bakalım. Şov yapayım. Full hasar çıkayım. O şekilde yapalım. Bu videoluk da böyle olsun artık. Çünkü Fanny'yi yakalamışken ilk pikten aldım bu arada. Rakip yine kapmasın diye ve rakip böyle seçimler yaptı. Ne hikmetse ben ilk pikten aldım. Yani full stun falan gelir diye düşündüm.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Neyse kardeşlerim, videoyu 50 like'a getirmeyi unutmazsak sevinirim. 50 like'ı bulduğunda ve geçtiğinde yarın yeni Fanny videosu gelecek. Bulmadığında dur bakayım. Yarın video gelmeyecek.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Bir gün sonra gelecek. Şimdi oyunumuza dönüş yapalım. Şov yapacağım dediğim gibi, elim yalnız çok sıcak değil çünkü 6 el başka hero oynadım. 6 el başka hero oynayıp da Fanny alınca da bir garip oluyorsunuz.
Yakın dövüş için elbise giymesem iyi olur.
Bol bol halat atacağım sağa sola ama trafik kazası da olabilir. O yüzden onlara aldırış etmeyin çünkü dediğim gibi 6. eldeyim şu anda. Dur bakayım, onu aldılar, güzel. Şova dönüştüreceğim özellikle.
Dikiş işi mi?
Oluşum kendine gel.
Benlik değil.
Dur.
Gözün nerelerde senin?
Ben bir şöyle elim parça parça da ısıtayım, tamam mı?
Ben buradayım. Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Sağa sola halat atarak bol bol. Çünkü başka yapacağımız bir şey yok dediğim gibi. Şuralardan full hasar çıkacağımızı unutmayalım. Şu parçaya yine çıkacağım. Çünkü Clint Clint zırh ayakkabısı falan çıkacaktır diye düşünüyorum.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Gel gel gel. Şunu şöyle bir keseyim.
Fazla ileri gittim.
Zırh parçasını çıkacağım. Umutsuzluk ve zırh delme çıkacağım. Ondan sonra ölümsüzlük çıkarım. Bu el. Redim alayım. Özellikle kasınca full tekleyeceğim için daha güzel şovlar yapacağım size.
Serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Birazcık bekleteceğim ama onun için. Yani dakika 6, 7, 8'e bulduğumuz zaman daha güzel olaylar izleteceğim sizlere. One Man'a gideceğim. 4 oldum zaten ama Blue Buff'ım bitti ya.
Adım at, tutun, takım arkadaşın katledildi.
Blue Buff'ım bittiği için Blue Buff'ıma gitmek zorunda kaldım yine. Şura ormanlara döneyim döneyim hızlı kasmaya bakayım ki. Çünkü sizlere görsel zevk yaşatmayı planlıyorum bu el. Siz hangi dakikadaki kill'i en çok beğendiyseniz o dakikayı yazarsanız sevinirim.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Ben de tekrar tekrar izlerim. O dakikadaki kill'lere göre daha sonraki eller kill almaya çalışırım. Sevdiğiniz dakikaları yazarsanız yorumlara gerçekten izleyeceğim. Tüm yorumları okuyorum.
Senin yanında savaşacağım abi.
Şimdi şu zırh delme parçasını çıktık. Umutsuzluğu çıkalım. Bol bol teklememiz lazım çünkü şovla keseceğim için rakibi. Aşağı tarafta olaylar var. Geliyorum. Ağır ağır. Oho. O da öldü. Dur bak.
Gözün nerelerde senin?
Yok mu buralarda adam ya?
Ben buradayım.
Yok.
Maalesef. Acaba bir kişi kalmış mıdır dedim.
Seni görmedim. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Gold alalım. Gold'umuza devam edelim. Mystic 3'te bu hesap bu arada. 2'ye gelmek üzere ama bu adamlar neden böyle pik attılar halen bunu düşünüyorum ve merak ediyorum doğrusu.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Açtık la burayı. Tamam açtık. Maç çok hızlı biterse tabi bu videoyu yine atamam.
Gözün nerelerde senin?
<laughs> Dur bakayım şöyle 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 güzel. Tamam. Onu kestiğimize göre buradan çıkabiliriz artık rahat rahat ve temiz temiz. Üst tarafa doğru uğrayabiliriz. Clint'e bir selamun aleyküm diyelim. Bu dursun. Merak etmeyin, sizlere görsel şölen yaşatacağım. Bu el sırf boşa gitmesin diye yani böyle oynayacağım. Çünkü yapacak bir şey yok. Üst tarafta evet olaylar var ve devam ediyor.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Dur bakayım. Ölme sakın, ölme. Yahu kardeşim ya. Neredesin?
Sanırım fazla ileri gittim.
Tüh, enerjim de yok. Enerjim maalesef yok. Herif orada mı acaba? Bir gidip bakalım. Yok, gitmiş. <laughs> Neredesin oğlum? Allah Allah. Herif gitmiş lan.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Harbiden de gitmiş.
Tamam.
Vay be. Çıkalım. O bize ne yazıyor ya? Fanny geleceğim falan. Ben neredeyim kardeşim şu anda sence?
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Üst tarafta deli gibi senin adamı mı arıyorum acaba yoksa geziyor muyum?
Gözün nerelerde senin?
<laughs>
Ben buradayım.
Fanny gerçekten çekmek zorlaşıyor bazen. Çünkü çok banlanabiliyor üst üste.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Bazen de banlanmıyor üst üste. O şans tamamen yani. Değişebiliyor o yüzden. Hele durun bakalım. Şu One Man'a ben bir vurayım. Aşağı tarafı düşürdü çünkü herif. Geliyorum. Buradan geleceğim sana.
Senin yanında savaşacağım.
Beni görme diye. Hello.
Seri katil.
Güzel. <laughs> Komik bir ölüm oldu niyeyse ya.
Seni görmedim. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Şuradan base'imizi atalım. Biraz fazla vurdum sanırım ya da 3-4 tane halat attık ki ona demiş de olabilir. Adamın yazması da komik geldi. Adam komik birisi olabilir. Dur bakayım. Cloud. Sıra sende gibi gözüküyor ama. Ultimi bir saniye daha bekleyeyim. Dur.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Saldıracağım. Geliyorum. Hazır mısın? Ben hazırım.
Sanırım fazla...
Şöyle. Güzel. Ah be. Ya ne saçma bir enerji bitimiydi. Gerçekten de ne saçma bir enerji bitimiydi. Enerjimiz hızlı bittiği için duvar bug aslında orada var ya bak çok güzel yaptım. 2'de 2'mi atıp çıkardım. Eski Fanny olsaydı, tamam mı? Bu enerjimin bu kadar hızlı bitmesi bana şu andaki dakikada çok abes geldi gerçekten. Çünkü genelde o hareketi yapıp da o duvar kenarında 2-3 kişi olduğu zaman kesip çıkıyorduk.
Adım at, tutun ve süzül.
Nedense bu sefer enerji bitti. Yani geçerken minyona mı sürttü? Ne oldu? Tam dikkat edemedim ama kesinlikle bu videodan sonra orayı izleyeceğim. Neden enerjimin hızlı bittiği konusunda bir fikir sahibi olmam lazım yani.
Dikiş işi mi? Hiç benlik değil.
Enteresan geldi. Oradaki duvar bug'ında falan böyle hatasız devam ediyordum ama gitti maalesef. Neyse. Şuradan Blue'umuzu alalım.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Üst tarafa doğru gidebilirim. Parsa'ya.
One Man'a da gidebilirim. Bak gerçekten Fanny banlanmasa hani ben 3-4 el hard maç beklerim ama o gitti, tamam gitsin.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Şunu bakayım dur.
İşte seni yakaladım.
Şöyle şöyle şöyle. Tamam, onu da sen kes artık. <laughs> Sen de yani gerisi. Az önce diyordun geliyor musun, gelecek misin bilmem ne falan diye geldin.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Kill de herifte kaldı, susar artık diye düşünüyorum. Şöyle gidelim.
Sanırım fazla ileri gittim.
Neredesin? Gözük artık hasarım yerine geldi. Artık şova başlayabiliriz yavaş yavaş.
Takımın bir kule yıktı.
Aa, One Man yine açılmış bak. Bu One Man açılıp duracaksa çok keseriz bunu. Aha. O gitti tamam. Sen neredesin? Buradasın. Bak şimdi bak bak bak. Size bir şey izleteyim. Bak iyi bak. İzle.
Gözün
Oğlum sen de girme içine işte ya. Yapma işte ya. Niye giriyorsun? <laughs> Hasara bak. Çok hasar vurduk gerçekten. Adam da şaşırdı. Ya niye içine giriyorsun ki? Harbiden enteresan bir adamsın. Dur. Tamam güzel.
Sanırım fazla ileri gittim.
Ya abim öldün öldün. Sakinliğini koru da. Şöyle bir şey diyeceğim. Sanki vallahi evet kolay bir ligde gibi oldu. Neden böyle oldu?
Havada nasıl dans edileceğini sana göster.
Herifler tamamen troll atıyor ya. Lig mi düşüyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum ama yine de oynamaya çalışıyorlar bir şekilde. Lig düşseler de sur verirlerdi gerçi, o da doğru. Kavga falan ettiler sanırım, artık troll yapalım diye düşünmüş olabilirler.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalı.
Ama ben dediğim gibi kesinlikle bir el atacak halim kalmadı. Bu videoyu çeker kaçar. Ama 50 like sonra yarın tekrardan buradayız. Geliyorum geliyorum dur. Benim biraz bekleyin bakayım.
Yakın dövüş için elbise işte seni yakaladım.
Şöyle. Herif gel buraya. Herif. Herif. Kaçma herif. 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 Bende kal herif. <laughs> Oğlum. Vallahi enteresan adamsınız. Ben bir base'imi atayım.
Dikiş işi mi?
Hemen tekrardan geleyim. Zırt delmeyi ver bakayım bana bir hele bir.
Hiç benlik değil.
Hani dedim ya full hasar çıkıp tekleyeyim diye. Bak şimdi kul altları full tekleyeceğim, tamam mı? Hazır mısınız? Oğlum bunun canı yine az ya. Bu herif niye bana böyle böyle denk gelip duruyor? Neredesin? Burada. Tamam güzel.
Gözün nerelerde senin?
Abim.
Ben buradayım.
Bir base'imi atayım. Elimde dediğim gibi bak fazla kaos mod bayağıdır çıkmıyor ya. Kaos mod oynamadığım için fazla halata alışıklığı gidiyor. Ha elim hızlı da şöyle bir şey var. 6 el almayınca Fanny'ye eliniz yine yavaşlıyor yani her türlü. Dur geleceğim.
Arkadaşın katledildi.
Geleceğim geleceğim geleceğim. Bekleyin bakayım şöyle. Neredesin lan? Oğlum o taraftan çoktan gitmişler ya. Neyse. Şuradan ben blue buff'larını ben bir alayım temizce.
Seni görmedim. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Ondan sonra geri dönüp saldırırız rakibe. Aldık tamam.
One Man yine orada. One Man'ı çok kesiyoruz ama tekrar bir deneme yapacağım.
Senin yanında savaşacağım abi.
Bak şimdi bak. Hasara bakalım hemen şöyle. Hop. Çok iyi. Çok büyük bir hasar. Bence de büyük bir hasar. Ben de farkındayım bu büyük hasarın. Tamam, güzel. Çıktıysak hemen kaçalım.
Sanırım fazla ileri gittim.
Evet, büyük hasar olaylarına geldik. Artık bol bol hasar atabiliriz.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Aldık değil mi? Sanırım birisi alırız oynayın falan demiş. Onlardan <laughs> aldık değil mi falan yazmış.
Sanırım fazla ileri gittim.
Oğlum nasıl? O piklerle nasıl aldık alırız oynayın dedi ki acaba?
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Oradaki kafa nasıl bir kafa yani gerçekten. Tanksız maç maç olmuyor abi. Tanksız bak. Bir tane de ADC lazım. Kesin ve şart ama o şekilde piklerle yani Büyük Usta'da ya da Efsane Ligi'nde ara sıra şunu da kapatalım ya. Büyük Usta ya da Efsane Ligi'nde şey yapabilirsiniz. Belki alırsınız. Şöyle hasara bakar mısınız? Gerçekten hileyi açmışız yine. Farkına vardım. Hasar gerçekten muazzam bir hasar. Hemen base'imizi atalım. Abi tamam bak, dakika 8'i 9'u geçmeye başladık. Zevkini almaya başlayabiliriz artık işin. Bu dakikaya kadar tabi biraz kasmamız lazım dediğim gibi. Şimdi önümüze gelen tek yiyecek. Geliyorum daha. Daha ben base'lerine kadar bile uçarım artık. Bu hasarla. Geliyorum geliyorum, bekleyin.
Gözün nerede?
Şöyle de onu alayım. Kill sayımı biraz bol tutayım. Tamam mı? Base'lerin içine uçacağım sürekli çünkü.
Serseriler gölgemi bile yakalayamaz.
O yüzden gold'um bayağı bir önde olsun sürekli. Ultim yok ama One Man'a şöyle bir uçuş yapayım.
Sanırım fazla ileri.
Şöyle tamam, güzel. Hemen şuradan blue buff'larını alalım. Ondan sonra kule içi dalmaya devam edeceğiz.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Base'lerine kadar uçacağız daha. Merak etmeyin. Artık böyle eğlenmemize bakalım. Ne yapalım? Dediğim gibi çünkü Fanny'i aldığım anda vallahi videoyu başlatırım kardeşim.
Serseriler gölgemi bile...
Ne olursa olsun. Şöyle yine <laughs> muhteşem bir hasar. Bak duvar bug'ını bilerek yapmadım. Görüyor musunuz orada? Çünkü niye? Kule altında hani öldüm ya üst koridorda saçma bir şekilde enerjisiz. Orada duvar bug'ını yapıp 10 numara 3'te 3'te atardım ama Fanny'nin enerjisini öldürdükleri için sağ olsunlar yetkililer. Artık o şekilde bir iş yapamıyoruz. Yoksa çok daha güzel şovlar, görsel şölenler çıkacak işte ama ne yapalım. Dur bakayım oradan birini daha şöyle. Hello. Çok iyi. <laughs> Oğlum yani kardeşim gerçekten biraz üzücü ama <laughs> yapacak bir şey yok yani.
Sanırım fazla ileri gittim.
Nereden geliyor bu hasar? Dur bakayım yine geleceğim. Yalnız çok güzel bir hasarım var gerçekten. Şu anda o kadar tatlı tek yiyorlar ki. Şuradan hemen Bloom'u alacağım.
Seni görmedim.
Geri geleceğim.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Teklemeye devam. Kim tek geldi? Tek abi. Direkt tek. Geliyorum. Kimsin? Herkes tek.
Gözün nerelerde senin?
Geldim. Bekle bekle bekle. Beni birazcık bekle bakayım.
Ben buradayım. Gözün nerelerde?
Şöyle yapsam. Yine mi sen tek geldin oğlum? <laughs> Ya vallahi kusura bakmayın kardeşim ya. Harbiden kusura bakmayın. Geleceğim. Yine teklemeye geleceğim. Oğlum ne kadar zevkli olmaya başladı şu dakika 9-8'den sonra.
Sanırım fazla ileri gittim.
Hemen geliyorum.
Hemen geliyorum.
Katledildi. Nerelerde senin?
Neredesiniz? Hello. Selamünaleyküm. Enerjim yok. Bekle. Blue'nuzu alıp geleceğim teklemeye. Ultim olsaydı onu teklemiştim ama ultim yok maalesef ki çok devasa bir hasar vuruyorum ve Fanny'nin bu hasarı gerçekten abes olarak algılamayın.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Tank çıkmadım çünkü. Bir de öne geçtim. Aşırı derecede kasıyorum. Karşısı full kırılgan.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Bekle bekle bekle. Cloud orada ama şöyle bakayım bir.
Gözün nerelerde senin?
Ah be.
Ben buradayım.
Nereye ışınlanacağını tahmin edebilseydim. Lan oğlum gözükseydin ya. Gelseydi valla ultiyle atlayacaktım ona da gelmedi maalesef. Neyse ben şimdi bir içeriye girerim, merak etmeyin. Dur şöyle gireceğim. <laughs> Bak bak bak. <laughs> Oğlum çok abes ya. Tamam, güzel güzel güzel.
Buradayım.
Çok iyi. Şuradan base'imizi atalım.
Düşman katledildi.
Bak şimdi yine geleceğim. Bekle. Ultim doluyor. Red buff, mad buff almama bile gerek yok yani şu anda. Herkes tek olduğu için. Bekle bekle beni bekle. Teklim de öyle bitirelim. Bitireyeksekle. Dur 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 dur. Bak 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 bak, iyi izle. Hop hop. <laughs> Oğlum. Vallahi kardeşim ben bitiriyorum artık. Maçımız buraya kadar yeterli çünkü. Bitir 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 bitir. Kardeşlerim Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere diyerekten ben kaçıyorum. Video 50 like olursa yarın daha hard bir maç çekmeye çalışacağım. Merak etmeyin ama 50 like'a ulaştırırsanız sevinirim. Bir de kanala abone olup bildirim zillerini açarsanız. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.